Merhaba. Şimdi enerjini yenilemen, ruhunu ve kendini arındırman için sana rehberlik edeceğim. Öncelikle derin nefeslerle başlayalım. Burnundan nefes alıp ağzından nefesini ver. Ve nefesini verirken nefesinin dalgacıklara dönüştüğünü hayal et. Her nefes alışveriş, artan ve derinleşen titreşimler. Şimdi titreşimleri tonlandırarak ruh halini belirle. Hangi şarkı senin ruhunu canlandırıp neşelendiriyorsa, titreşimleri o şarkının tonlarını ada. Nefes alıp vermeye devam et. O şarkı senin ruh halini temizliyor, arındırıyor, neşelendiriyor. Enerji doluyorsun. Burundan nefes alırken burundan aldığın nefesi renklendir. Mavi, mor, yeşil, kırmızı renklerle tonlandır. Bunlar senin ruh halin olsun ve hafifçe gökyüzünün, toprağın, havanın enerjisiyle, şarkısıyla arınıyorsun. Şimdi gözlerini açabilirsin. Yeni bir ruh haline merhaba de.